Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra lütfen mesaj bırakın.
Allah Allah. Ya bu Tuğçe Hanım'a ulaşmak ne kadar da zormuş. Hay Allah. Bizim çifte kumrular ne yapıyorlar acaba? Fotoğraf falan da yollamıyorlar. Dur bakayım şunu arayayım.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor.
Hayda.
Sinyal sesinden sonra lütfen mesaj bırakın.
Ya bunlara ulaşmak ne kadar zor bir şey. Yani balayında telefon açılmaz diye bir kaide mi var? Yani anlamadım gitti.
Hah baba, hemen konuya giriyorum. Bir konuda yardımına ihtiyacım var. Büyük bir dolandırıcının peşindeyim. Sitede haber yapacağım. Sana bir fotoğraf yolladım. İçinde kimlik bilgileri de mevcut. Kadının adı Sevgi. Gerçek kimliğini bilmiyorum. Başka bir adı da Vildan'dı çünkü.
Tescilli bir dolandırıcı olma ihtimali kuvvetle yüksek o zaman.
Kesin. Sıkı bir araştırmak lazım baba.
Bora doğru sözsün sen. Sezgilerin kuvvetlidir. Genetiğinde var oğlum.
Baba, sana bu konuda ihtiyacım var.
Öyle mi? Sen merak etme evladım. Ben bu işi çözerim.
Ama çok fazla vaktimiz yok.
Anladım.
Benim sana gönderdiğim konumda olacağız.
Tamam, sen hiç merak etme. Ben bu işi çözeceğim ve hemen sana haber vereceğim.
Baba, sana güveniyorum.
Merak etme, çözeceğiz.
Hayatım. Ay, her yerde kağıt kalem aradım, bir türlü bulamadım.
Vay be, bir yaşıma daha girdim. Yaşın kaç olursa olsun baba arkanda kocaman bir dağdır her zaman hanım.
Ne diyorsun hiç anlamadım.
Senin oğlan aradı ve benden yardım istedi biliyor musun? Bora doğru söz. Burnu düşse yerden almaya tenezzül etmeyen adam. Ya hanım.
Yardım mı? Ne yardımı? Ne şahane bir şey.
Hadi sen ne alacaksan al da benim birkaç yere telefon açmam lazım.
Teyzoş çıktık, çıktık, çıktık. Şirkete geçiyoruz hemen. Toplantımız falan var. İş güç, koşturmaca. <laughs> Hallettik, hallettik, merak etme. Halloldu her şeyimiz çok şükür. İşimiz rast gitti.
Manyak mıdır nedir ya?
Tamam teyzoşum, konuşuruz o zaman. Görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.
Özlemişim. Herkes bir saat içinde odamda olsun. Toplantı yapacağız.
Tamam Boracığım.
Güzel.
Tuğçe Hanım.
Efendim?
Ben size bir şey söyleyecektim.
Evet Pırıl söyle.
Önemli bir şeydi galiba da ne söyleyeceğimi unuttum.
Hatırlayınca söylersin Pırıl. Yorgunum, uğraştırma beni.
Neydi ya? Ah Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım hatırladım. Dün bir adam geldi. Siz yoktunuz. Ay adını unuttum da şimdi. Neyse siz kamptayken aradı. Mutlaka sizinle görüşmesi gerekiyormuş.
Ama adı önemli ya hani hatırlamam açısından Pırıl.
Neydi ya? Celil. Yok. Alakası yok. Ne alakası var? Hasan. Ha yok, Hasan beni andı herhalde. Neydi ya? Neydi ya? Hah, Celal. Celal Bey.
Ya adam... Allah'ım ya. Yazıyı yazdık bitti. Hala ne istiyor bu adam?
Bilmiyorum ki Tuğçe Hanım yani.
Üf, ben odama gidiyorum. Üf, amma darladın ya.
Celal Bey.
Aha.
Hoş geldiniz, buyurun.
Bora Bey.
Merhabalar.
Tuğçe Hanım buralarda mı acaba?
Celal Bey, sizin Tuğçe Hanım'la konuşmak istediğiniz önemli bir konu var sanırım.
Valla açıkçası var. Beyaz evlilik yapanın kim olduğunu soracaktım. Yazı belli ki belli bir kaynaktan bilgi alarak yazılmış. Kaynağın kim olduğu çok önemli.
Evet. Evet, kaynağın kim olduğu çok önemli. Ben sizi buyurun Tuğçe Hanım'a bir götüreyim, bir konuşun Tuğçe Hanım'la.
Aha.
Buyurun, önden buyurun.
Teşekkür ederim.
Ne haber?
İyi. Senden ne haber?
İyi. Yazın için tebrik ederim seni.
Sağ ol. Evren. Hayırdır sen Evren? Hangi dağda kurt öldü? Sen beni tebrik etmezdin. Ne oldu? Söyle.
Ay neyse ne şimdi sen söyle bakalım. Teyzenin en sevdiği çiçek hangisi?
Yasemin.
Sende böyle negatif bir şeyler var. Sen bir şeyler saklıyormuşsun gibi geliyor.
Senin alıcılarının ayarları bozulmuş Evren.
Benim.
Senin. Ayarsız.
Ada?
Siz tanışıyor musunuz?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.